Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Adana Demirspor Fenerbahçe maçıyla beraberiz. Dünkü Galatasaray mağlubiyetinden sonra bugün Fenerbahçe'de puan kaybedecek diye düşünüyorum. Skor tahminim Adana Demirspor iki, Fenerbahçe sıfır ve maç başladı. Dün Galatasaray maçını izleyemedim. Ben izlemeyince böyle oluyor işte. Demek ki Galatasaray'ın kazanması için benim maçı izlemem lazım.
İrfan Can yeniden Samet. Eski takımına karşı Szymanski.
Fenerbahçe iyi başladı.
Szymanski sola çekti.
Syzmanski ceza sahası içerisinde.
Szymanski ceza sahasında.
Ben Adana Demirspor'la etkili başlar diye düşünüyordum ama Fenerbahçe iyi başladı.
On dokunan Szymanski dedi.
Fenerbahçe basıyor vallahi. Syzmanski falan çok istekli. Evet, çok büyük hata.
Geldi.
Devam dörde iki. Ulan atacağım pasa be.
White offside Samet. Gravillon. Belhanda.
Büyük hata, büyük hata.
Dzeko. Dzeko.
İnanılmaz. İnanılmaz bir hata. Dzeko çok yavaş vurdu.
Fenerbahçe'nin gole yaklaştılar.
Fenerbahçe gole yaklaştı.
Savunmada Szymanski kaleye doğru Ertaç.
Fenerbahçe etkili oynuyor. İnanılmaz çaprazdan müthiş şut.
Yine Ertaç. Fenerbahçe arka arkaya hücumlarla geliyor yine.
Kim attı o şutu?
Edin Dzeko çevirdi yerden gol Belhanda geldi dokundu.
Dzeko içeride. Atacak Fenerbahçe, az kaldı. Herhalde galiba gol olacak gibi. Belhanda topun başında.
İşaret geldi. Yusuf bıraktı. Göres Belhanda.
Senin ayağının dümenine Belhanda.
İçeriye dokundu.
Balotelli sen niye oynamıyorsun ya? Nani, Balotelli hepsi yedek. Beşiktaş olmazsa hangi takımı tutarsın?
Semih Badu.
Galatasaray diyemiyor musun?
İlk yarı bitti Adana'da. Zaman zaman
İlk yarı Fenerbahçe daha iyi oynadı. Özellikle Dzeko'nun üç dört tane şutu var. Adana Demirspor daha etkili bekliyordum ama Fenerbahçe buna izin vermedi.
Fenerbahçe'nin arka arkaya gelişini ardından uzaktan Silvano öptü.
sıfır sıfıra razıyım aslında. sıfır sıfır iyi skor.
Ama Demirspor'un görüntüdeki Ercan.
Bakalım ikinci yarıda neler olacak.
Gravillon hücumda. Gravillon uzaklardan sert vuruyor.
Oo, müthiş vuruş. Müthiş şut. Gol olsa harika bir gol. Livakovic enfes goller yemeye devam edecekti. Üst direk dışarı.
Riyad döndü. Son anda Oosterwolde.
İkinci yarıya Adana Demirspor iyi başladı. Ama sanki bu maç sıfır sıfır berabere bitecekmiş gibi.
İrfan Can, biraz pas.
Çok şık pas.
Szymanski topu bıraktı.
İnanılmaz bir topuk.
Edin Dzeko ediyor. Tadic.
Dzeko çok dışarı.
Dzeko! Gönderdi. İstanbul'i Dzeko topu aldı. Edin Dzeko gidiyor. Dzeko ceza sahasında. Edin Dzeko. Dzeko baktı.
Kapat lan, kapat lan.
Kendi ceza sahasına girdi. Şimdi saat vurdu solda.
La izledi resmen be.
Badou Ndiaye.
Allah Allah. Önünden geçti top. Dzeko aldı. Bir de çalım attı.
Fenerbahçe yine geliyor.
Hiç yoktan gol atıyordu Fenerbahçe.
Ağrıyor. Verdi Belhanda. Top hareketli dedi Belhanda'ya. Ve Michy Batshuayi. Ferdi kendine gitti. Michy Batshuayi çok güzel dokundu.
İnanılmaz bir top.
Gol pozisyonu kaleye doğru.
Bayrak havada.
Offside, offside. Ulan insan offside olmasını istemiyor ha. Muhteşem bir pas. Michy Batshuayi ama çok net offside.
Ardından pası verdi. Michy Batshuayi çok klas bir dokunuş.
Çok klas dokunuyor.
Tadic geldi.
Tadic'in golü de güzel, dokunuşu da güzel ama şu dokunuş harika ya.
Offside kararı.
Michy Batshuayi. Ya bitir artık hakem ya. Bitmeyen maç yapmış. Ve maç bitti. Ya Fener'in beni üzmez. Galatasaray puan kaybederse Fenerbahçe'de puan kaybeder.
Adana Demirspor.
Arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız, yorum yazarsanız sevinirim.
Averajla
Herkese iyi akşamlar, hoşça kalın.
bu beraberliğin ardından.